Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan verilere göre ülkemizin ekonomisi 2022'de %5,6 büyüdü. Neye göre? Gayri safi yurt içi hasılaya göre. GSYH verilerinin pek çok yerde ekonomimiz şu kadar büyüdü, bu kadar büyüdü, milli gelirimiz şu kadar arttı, bu kadar arttı diye açıklandığını görürsünüz. Peki nedir bu GSYH? Bu konuda en son söyleyeceğimizi en başta söyleyelim. GSYH, büyüdüğümüz, gelirimizin arttığı, zenginleştiğimiz yalanlarına kendi kendimizi inandırmak için kullandığımız bir ekonomi terimidir. GSYH bir ekonomide ülke içinde üretilen tüm nihai mal ve hizmetlerin toplam değeridir. GSYH hesaplamak için kullanılan 3 yöntem veya yaklaşım vardır. Biz videomuzda bu hesaplamaların detaylarına ve rakamlara girmeden mantığına odaklanmaya çalışacağız. Bu yöntemlerden birincisi üretim veya katma değer yöntemidir. Bu yöntemle GSYH hesaplanırken bir ülkede üretilen mal ve hizmetlerin ya yalnızca katma değerleri hesaba katılır ya da sadece nihai ürünün değeri. Örneğin nihai ürün olarak ekmeği ele alırsak ya sırasıyla buğday, un, hamur ve ekmeğin sadece katma değerleri hesaba katılır ya da sadece nihai ürün olan ekmeğin fiyatı hesaba katılır ki gördüğünüz gibi ikisi de aynı sonucu verir. İkincisi harcama veya tüketim yöntemidir ki bu yöntemde bir ülkede devlet, özel sektör veya şahıslar tarafından yapılan tüm harcamaların toplam miktarı ölçülür. Buna satın aldığımız ekmek, telefon, araba, evden tutun, ödenen kiralara, ilaç hastane masrafından pazar alışverişine, eğitim masraflarına, elektrik, su, doğalgaz, telefon faturalarından kuaföre ödediğimiz paraya kadar yaptığımız tüm tüketim harcamaları ile hükümet harcamalarının yanı sıra kamu ve özel sektöre ait yatırım harcamaları dahildir. Harcama yönteminde hesaba bu ülkede üretilip yurt dışına tüketilen mallar yani ihracatımız dahil edilir. Ama ithalat toplamı çıkarılır. Zira ithal mallar ülke içinde tek tek tüketilirken zaten hesaba dahil edilecektir. Yani mükerrer olmasın diye ithalat toplamı çıkarılır. GSYH hesaplamada kullanılan bir diğer yöntem olan gelirler yönteminde ise üretim faktörleri tarafından elde edilen ücret, maaş ve faiz gibi gelirler ölçülür. Hangi yöntemle hesaplanırsa hesaplansın GSYH teorik olarak aynıdır. Birinde üretilen mal ve hizmetler, diğerinde vatandaşın yaptığı tüketim harcamaları olarak yerini alır. Birinde elde edilen kar, diğerinde ürün ve hizmetlerin katma değerleri içinde yer alır. Birinde vatandaşın tüketim harcamaları, diğerinde nihai ürünün piyasa değerine karşılık gelir. Maaşlar birinde gelir olarak ölçülürken diğerinde üretim maliyetine dahil edilir. Sözün özü hesaplama yöntemi yaklaşımı değişse de esasında hesaplanan şey aynıdır ve nihayetinde hesap sonucu değişmez. Şimdi neden bir aldatmacıdan ibarettir dedik gayri safi yurt içi hasılaya göre büyüdüğümüzü, zenginleştiğimizi söylemek? Pek çok açıdan. Birincisi GSYH nominal veya cari olarak yani mal ve hizmetlerin üzerinde yazılan fiyatlarına göre hesaplanır. Buna göre ülkemizin GSYH'yi 2022 yılında bir önceki yıla göre %107 artmıştır. Ekmeğin fiyatının 2021'de 2 lira 25 kuruşken 2022'de 5 liraya çıktığını, 2021'de 200 bin liraya alabildiğimiz bir arabanın fiyatının 2022'de 500 bin lira olduğunu dikkate aldığımızda GSYH'teki bu artışın çok büyük bir kısmının miktar artışından ziyade fiyat artışlarından yani enflasyondan kaynaklandığını anlamak zor olmasa gerek. GSYH'in fiyat artışlarından yani enflasyon etkisinden arındırılmış haline ise reel GSYH denir. Videomuzun başında Türkiye 2022'de %5,6 büyüdü demiştik ya, işte bu oran reel GSYH'lere göre hesap edilmiştir. E tamam işte reel olan açıklanıyormuş, sorun nerede dememiştir, hemen anlamıştır buradaki aldatmacayı dikkatli izleyicilerimiz. Sorun açıklanan enflasyon oranlarında. TÜİK verilerine göre 2022 enflasyon oranı %64 iken bu oranın çok daha fazla olduğunu açıklayan merkezler var. Bu merkezlerin açıkladığı oranlar doğru ise bırakın büyümeyi, küçülmüş bile olabiliriz. İkincisi, Türkiye nüfusunun her sene ortalama 1,3 büyüdüğünü dikkate aldığımızda üretim ve harcama miktarlarında da bu oranda bir artış olmasını beklemek normaldir. Ancak GSYH hesaplanırken nüfus artışı dikkate alınmaz. Üçüncüsü, GSYH hesaplamaları depremler, seller gibi doğal afetler nedeniyle yaşanan yıkımları da dikkate almaz. Örneğin 6 Şubat'taki Kahramanmaraş depremlerinin ekonomimize verdiği milyarlarca dolar hasar hesaba katılmazken yıkılanların yerine yapılacak yeni evler, hastaneler, okullar, yollar, altyapı tesisleri vesaire aklınıza ne gelirse tüm bunlar için yapılacak harcamalar ekonomik büyüme olarak hesaba katılacaktır. Diğer taraftan bir millet için olumsuz görülebilecek artan sağlık harcamaları da ekonomik büyüme olarak kaydedilir GSYH hesaplamalarında. Dördüncüsü, GSYH'in İngilizce karşılığı GDP'dir. GDP dolar cinsinden açıklanır ve cari GSYH'in o yılki ortalama dolar kuruna bölünmesiyle elde edilir. Yani şu %107 arttığı söylenen GSYH'in reel GSYH değerine göre hesaplanmadığı için de yıllara göre GDP rakamlarına bakarak bir ülkenin ekonomisi hakkında değerlendirme yapmak şu kadar büyüdü bu kadar küçüldü demek doğru değildir. GDP açıklanan yıl için ülkelerin birbirlerine göre durumunu kıyaslamak maksadıyla kullanılır. Bu kıyaslamaya baktığımızda ise Türkiye'nin listedeki yerinin yıllardır ilerleme kaydedemediğini görürüz. Beşincisi, kişi başına düşen cari GSYH'in İngilizce karşılığı GDP per capita'dır. 2022'de kişi başına cari GSYH 176.600 lira 10.655 dolar olarak açıklanmıştır. Kişi başına düşen GSYH de reel değil cari fiyatlarla hesaplanıp dolara çevrildiği için GDP gibi o da bir ülkenin ekonomisi hakkında değerlendirme yapmak için değil, ülkelerin aynı yıl içinde birbirlerine göre durumlarını kıyaslamak için kullanılır. Altıncısı, GDP per capita veya kişi başına düşen GSYH yıllıktır. Aylık olanı bulmak için 12'ye bölmelisiniz. Bu rakamlarla kendi aylık gelirinizi kıyaslayabilirsiniz. Eğer 3 çocuklu 5 kişilik bir aileyseniz GSYH'ten ailenize düşen aylık pay bu rakamların 5 ile çarpılmasıyla bulunur. Yani ailenize düşen aylık GSYH 70.000 lira 4440 dolar olur. Buradan da çıkacak tek sonuç herhalde olsa olsa gelir dağılımındaki eşitsizlik olur. Buraya kadar anlattıklarımızın hiçbirisi işin özüne ilişkin değildi. Bizim bu videoda asıl anlatmak istediğimiz şey GSYH verileriyle kafalarımızda oluşan yanlış algıya ilişkin olacaktır. GSYH bir ülkenin ekonomisi hakkında çok önemli bir takım bilgiler verebilir. Ancak ekonominin gerçek durumunu ve gidişatını ortaya koymaz. Bu söylediğimizi bir örnek üzerinden anlatalım. Türkiye sınırları içerisinde yaşayan herkesi büyük bir aileye benzetebiliriz. Bu büyük ailenin makroekonomik faaliyetlerini daha iyi anlayabilmek için sıradan bir ailenin ekonomik faaliyetlerini inceleyelim. Bir aile düşünün. Babamız tüccar, annemiz öğretmen olsun. Biri kız, diğeri erkek, iki çocuklu olan bu ailenin evlerinde nene ve dedeleri de yaşıyor olsun. Bu ailemiz 2022 yılında her sene yaptıkları rutin harcamalara ilave olarak ev, araba almış, salondaki koltukları yenilemişler. Evin kızına son model bir akıllı telefon alınmış, özel okula başlayan evin oğluna yeni bir bilgisayar. Emekli dedemiz ve nenemiz de bu sene hacı olmuşlar. GSYH harcama modeline göre bu ailemiz bayağı bir büyümüş gözükecektir değil mi? Peki burada önemli olan Bu ailemizin yıl içinde yaptıkları harcamaların büyümesi midir? Yoksa bunlar için parayı nasıl elde ettikleri ve yıl sonunda yapacakları hesapta içeride olup olmadıkları mıdır? Tabii ki ikincisi. Bu ailemiz harcamalarını krediyle, taksitle yapmışlar. Üstüne bir de yıl sonunda gelir gider dengesinde açık vermişler ise vah ki ne vah. Şimdi bu ailemizin bu durumu bir şekilde yıllardır sürdürdüklerini hayal edin. Her sene verdikleri açığı borç olarak kapattıklarını, vadesi gelen borçlarını da ya öteleyerek ya da yeni borçlar alarak, tabii hep daha fazla faiz oranları ile hallettiklerini düşünün. Bu durum sürdürülebilir bir durum mudur? Tabii ki değil. Peki bir şekilde sürdürebiliyorlarsa bu aile hakkında ne düşünürsünüz? Para kazanmak için görünen faaliyetleri dışında bir takım kanunsuz yollara girdiklerini düşünmez misiniz? Dışarıdan her şey yolunda gözükse bile gizledikleri bu kanunsuz faaliyetler ve elde ettikleri haksız kazançların neticesinde pek çok bedel ödemek zorunda kalmışlar mıdır? Ne dersiniz? Bu kez GİSİ'yi üretim ve gelir yaklaşımı açısından inceleyelim. İlk örneğimizdeki aile fertlerimizin ev içindeki çeşitli üretim ve hizmet faaliyetlerini birbirlerine karşı ücretlendirdiklerini hayal edin.
Evin annesinin hazırladığı yemekler, evin temizlenmesi, çocukların bakımı, giysilerin ütülenmesi, onarılması için, evin babasının evdeki tamirat, boya badana işleri, bahçenin bakımı, çocukların okula götürülüp getirilmesi, evin güvenliğinin sağlanması için ninemizin ördüğü kazaklar, çoraplar, beslediği tavuklardan aldığı yumurtalar, keçisinden sağdığı süt, bundan yaptığı peynir için, dedenin bahçede yetiştirdiği meyve sebzeler, tahtadan yaptığı oyuncaklar için, çocukların da köpeğin gezdirilmesi, akvaryumun suyunun değiştirilmesi gibi işler için birbirlerinden para aldıklarını düşünün.
Ev içinde gerçekleştirilen bu mal ve hizmet üretim miktarlarının bir önceki yıla göre arttığını, aynı zamanda bu faaliyetlerden elde edilen gelirlerin, yani aile üyelerinin birbirlerinden aldıkları paraların toplamında çoğaldığını kabul edelim. GİSİ üretim ve gelir modellerimize göre de bu ailemiz büyümüş gözükecektir, değil mi? Şimdi ev içindeki bu üretim faaliyetlerinin hane halkının refahını artıracağı muhakkak. Ancak bu faaliyetlerin evin ortak bütçesine katkısı sadece dışarıdan satın alınabilecek aynı mal ve hizmetleri karşıladığı oranda olacaktır.
Yani aile fertleri bu faaliyetleriyle dışarıdan yemek söylemeye, eve temizlikçi, boyacı, tamirci, köpek gezdiricisi çağırmaya, bakıcı tutmaya, okul servisi kullanmaya, pazardan süt, yumurta, peynir, meyve, sebze, oyuncak vesaire almaya gerek bırakmadığı oranda aile bütçesine katkı sağlamış olacaklardır.
Aile fertlerinin birbirlerinden elde ettikleri gelirlere gelince, tabii ki her biri bu gelirler ile kendi kişisel refahlarını ve harcamalarını artırabilirler. Ancak bu paraların ailenin ortak bütçesine katkı sağlamayacağı da çok açıktır.
Ailemizin gerçek geliri annenin ve dedenin maaşları ile babanın işlerinden elde ettiği karıdır. Yani aileye dışarıdan giren gelirlerdir.
Adı üstünde gelir, gelen para. Aralarında alıp verdikleri para ise gelen değil, zaten var olan ve sadece el değiştiren paradır. Annemiz yaptığı yemekleri, dedemiz yetiştirdiği meyve sebzeyi, nenemiz ördüğü kazakları çarşıda, pazarda, internette satmadığı sürece, babamız kendi çocuklarıyla birlikte başkalarının çocuklarını da okula getirip götürmediği sürece, çocuklar ufak bir harçlık karşılığı bile olsa komşunun köpeğini evin köpeğinin yanına katıp gezmeye çıkarmadıkları sürece, yani aile üyelerimiz ev içinde ürettikleri bu mal ve hizmetleri dışarıya sunup eve dışarıdan para getirmedikleri sürece Bu faaliyetler ile evin ortak bütçesine katkı sağlayamazlar.
Türk milleti de bu örneklerdeki gibi büyük bir ailedir. Türkiye'de bu büyük ailemizin evidir, hanesidir.
Türk milleti olarak ne Türkiye içinde üretip birbirimize sattığımız ne de birbirimizden elde ettiğimiz gelirlerimizin yani GSYH'imizin artması ekonomimizin gerçek durumunu ve gidişatını ortaya koyamaz. Dolayısıyla gayri safi yurt içi hasılanın nüfusa bölünmesiyle elde edilen kişi başına düşen GSYH veya GDP per capita da bu konularda doğru bir gösterge olamaz. Peki öyleyse ekonomimizin gerçek durumunu ve gidişatını ne gösterir? Gerçekten zenginleşiyor muyuz yoksa fakirleşiyor muyuz? Bunu nasıl bilebiliriz? Kendi hanenizden pay biçin. Yıl sonunda giderlerinizi gelirlerinizden çıkarttığınızda artıdaysanız işler iyi gidiyor, zenginleşiyorsunuzdur. Tersi oluyorsa yani açık veriyorsanız fakirleşiyorsunuz. Bu kadar net açık. Ülkemiz söz konusu olduğunda ise bunu cari işlemler dengesine ve merkezi yönetimin bütçe dengesine bakarak anlarız.